Şubat soğuğuna inat, düşüyorsan yollara, yepyeni yollar açıyorsan yarınlara, var gücünle çalışıyorsan, karanlıklar çıksın diye aydınlığa, engel tanımadan yol alıyorsan ilelebet, bir adım daha ileri gitsin diye memleket. İlmek ilmek dokuyorsan geleneği, satır satır yazıyorsan geleceği, meydan okuyorsan fırtınalara, ortalık yangın yeriyken siper ediyorsan gövdeni, karşılıksız sevdalanmışsın ayla yıldıza, halel getirmesinler diye vatanına. Dimdik duruyorsan ayakta, sen de bizimlesin bu yolda. Hep birlikte ve her şeyden önce Türkiye.